İçleri kıpır kıpırdır uçağa binerken. Kalplerindeki huzurun yüzlerine vurduğu İstanbul Karaköy'den bir avuç esnaf güle oynaya uçağa gitmektedir. Kendilerine yöneltilen değirmenin suyunun nereden geldiğini soranlara su biziz cevabı veren bir avuç fedakar esnaf uçağa yürümektedir. Herkesin kaçtığı, kimsenin gitmeye cesaret edemediği diyarlara gönül vermeye gitmiş öğretmen kardeşlerini görebilmek için uçağa geçmektedirler. Yıllardan beri destek oldukları, yapılması için imkanlarını seferber ettikleri okulu ziyaret edebilmek için uçağa binmektedir esnaflar. Karaköy'den bir avuç esnaf, savaşlarla taş üstünde taş kalmayan Afganistan'ın başkenti Kabil'e gitmektedir. Fakirliğin iliklere işlediği, yıllardır gözyaşı akıtan, gözlerin kuruduğu Kabil'dir bu defaki menzilleri. Çekilen sıkıntıların arasından kardelenlerin nasıl baş verdiğini kendi gözleriyle görebilmek için yola çıkan bir avuç esnaf Kabil'e uçmaktadır. Ümitlerin kesildiği Afganistan'da ümitlerin yeşermesine vesile olacak bir grup Anadolu esnafı koltuklarına oturmuş dua mırıldanmaktadır. Yolculuk sırasında muhabbet muhabbeti açar, söz sözü takip eder, saatler akıp gider ama gözlerine uyku da çöker. Kendilerini Kabil'e taşıyan çelik kuş dümdüz kanatları ile üstündeki misafirlerini binlerce kilometre öteye taşımaktadır. Homur homur öterken adeta yolcular, yolcuların içinden de Ali Kemal Bey derin bir uykuya dalar. Ziyaret etmek için yola çıktıkları okulun ilk kurulacağı zamanlarda yaşanan telaşı, yaşanan sancıları çıkarır hafızası rüya sahnesine. Kapılarına gelen mesul abi, okul Ali Kemal abi okul, okul açmamız lazım. Kurtuluş Savaşı'nda Osmanlı'nın bize ihtiyacı var deyip Pakistanlı kardeşleriyle varlarını yoklarını yollayan Afgan kardeşlerimize destek olmamız lazım. Vefalı olmak lazım Ali Kemal abi. Allah'ın bize verdiklerini yine onun rızası yolunda sarf etmek lazım Kemal abi. Köşklerde kalsın, cennette kalsın Ali Kemal abi. Yaşarken Allah'ı hoşnut edecek işler yapmak lazım. Afgan kardeşlerimizin yarınlarını kurtarabilmeleri için kurulacak okulda senin de katkın olsun Ali Kemal abi dediğinde anlamıştır işin ne kadar önemli olduğunu.
Başkalarını yaşatabilmek için kendilerini feda eden gönül erlerine öteden beri destek olan, arka çıkan Ali Kemal Bey'in içi gelen bu taleple bir hoş olmuştur. Millete, vatana, dine hizmet adına yaşamaya ahd etmiş, yapılanlara destek olmaya söz vermiş olan Ali Kemal Bey bir kere daha gürler. Merak etme be hocam, Allah'ın izniyle okulda açarız, okullar da der. Ama ne sıkıntılarla kurmuşlardır okulu. Çökmeye yüz tutmuş bir binanın tamiri, okul haline getirilişi, içinin döşenmesi, ihtiyaçların giderilmesi çok ama çok zor olmuştur. Kaç kere davet edilmiştir ama bir türlü gidememiştir okulu ziyarete. Gidememiştir okul binasının önünde durup Allah'a hamd etmeye, koridorlarında gezerken gözyaşı dökmeye, ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde büyüyen Afgan gençlerini görüp şükürler etmeye gidememiştir bir türlü. Yüreğinin bir yerlerinde sık sık hayatın pek ucuz olduğu, ölümün cirit attığı Kabil'de çalışan öğretmenler ve belletmen kardeşleri vardır. Bakımını, görümünü üstlendikleri evlerde kan kırmızısı çayı yudumlarken, yemek sinisine dizilmiş salatanın ve yoğurt öbeklerinin arasına yerleştirilmiş maklubeyi kaşıklarken, yüreğinin bir yerinde hep Afganistan'da, Tanzanya'da, Şili'de, Moğolistan'da, Almanya'da ve Hakkari'de Allah için insanlığa hizmet eden gönül erleri kardeşleri vardır. İş yerinin bulunduğu Karaköy'de bazı esnaf arkadaşlarının bütün eleştiri ve kinayelerine hiç aldırış etmeden Allah yolunda hizmete koşan Ali Kemal Bey ve diğer esnaf abiler daha ne yapmak lazım arayışındadır. Koşturmak gereklidir. Talebeye burs bulmak gereklidir. Talebenin sırtını pek, karnını tok tutmak gereklidir. Talebenin okutulması gereklidir. Vatana, millete, insanlığa faydası dokunacak, vatan millet sevgisiyle dolu nesiller yetiştirmek gereklidir. Yüreğinde Allah sevgisi, Allah korkusu ve peygamber aşkı olan yürekler yetiştirmek gereklidir. Ali Kemal Bey, ömrün kısalığına bakınca her günü iyi geçirmek gerekir diye düşünürken birden birden bir sarsıntı olur uçakta. Ali Kemal Bey ve arkadaşları da Bismillah diyerek uyanırlar uykularından. Uçak küçük bir boşluğa girmiş ve hayatta boşluğa düşmemek gerektiğini hatırlatmıştır hepsine.
Saatler süren yolculuğun ardından Kabil Havaalanı'nda fakirlik karşılar esnaf abileri hoş geldiniz diyerek. Uçaktan çıkarlar ardı ardına ve pasaport memurunun önünde dizilirler tek sıra. Sıra Karaköylü esnaflarımıza gelinceye kadar önde bir sürü Amerikalı sorguya çekilir. X-ray cihazları bozuk olduğu için önce üstleri sonra da ellerindeki valizler aranmaktadır teker teker. Bu arama ve sorgulamalar o kadar vakit almaktadır ki sıkılır bizim civan mert, fedakar yiğit esnaflar ama yapacak da bir şey yoktur, beklerler. Sıra Ali Kemal Bey'e gelmiştir. Esmer tenli Afgan polisi bir elindeki çantaya bakar Ali Kemal Bey'in, bir de yüzüne nerelisiniz diye sorar. Türkiye der Ali Kemal Bey. Neden geldiniz buraya diye sorar. Türk-Afgan okullarını ziyarete geldik. Biz okulların sponsorlarıyız. Bu okulların kurulmasına biz de katkıda bulunduk der. Afgan polisi bunun üzerine çantasını açmış, aratılmayı beklemekte olan Ali Kemal Bey'e bakar ve geçin der. Ali Kemal Bey şaşkındır. Aramayacak mısınız çantamı? Bakmayacak mısınız içine? Belki içinde bomba taşıyorumdur der espriyle karışık. Polis Ali Kemal Bey'e döner ve siz Türk okullarını ziyarete gelmişsiniz. Siz kurmuşsunuz o okulları. Oralarda okuyanlarda da, o okullara destek verenlerde de bomba bulunmaz. O okullarda okuyanların gönüllerindedir her şey. Biz gönlü dolu insanları iyi tanırız. Sizden asla bela gelmez. Buyurun, ülkenize hoş geldiniz der. Ali Kemal Bey ve esnaf arkadaşları Kabil'e bu şaşkınlıkla girerler. Dillerinde dua, gönüllerinde huzur ve düşüncelerinde Allah'ın rızasını kazanma sevdasıyla yaptıkları, kurdukları okulun yolunu tutarlar. İyi geceler efendim.